Hangi rengi tuttum?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ama sırayla size söz hakkı vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Sizce ben turuncu rengini mi tuttum, yeşil mi? Parmak kaldırın. Evet Poyraz söyle.
Ee, yeşil. Ben turuncu.
Evet Arin bir adım öne geliyorsun.
Hadi.
İkinci sorumuza geçiyoruz.
Turuncu diyordum.
Sizce ben aklımda mavi mi tuttum, beyaz mı?
Beyaz. Dur.
Ama parmak kaldırıyorsun. Evet Poyraz söyle.
Ee, mavi. Ben beyaz dedim.
Arin sen söyle. Efendim?
Beyaz.
Arin bir adım öne.
Hı.
İkiniz aynı rengi de söyleyebilirsiniz. Tamam mı? Bu oyun öyle yani. Aynı rengi de söyleyebilirsiniz. Evet, sizce ben siyah rengi mi tutmuşum, kahverengi mi?
Evet. Kahverengi.
Ama içinden bana söylemiyorsun.
Hı.
Parmak kaldırıyorsunuz. Evet Poyraz.
Ee, siyah. Ben kahverengi.
Arin bir adım öne. Daha var, daha çok rengimiz var. Evet, sizce ben aklımda e, kırmızı mı yoksa mor mu?
Daha oraya. Kırmızı.
Poyraz parmak kaldırdığı için söyle.
Ee,
Kırmızı mı mor mu?
mor. Ben kırmızı.
Arin bir adım öne.
Allah kahretmesin. <laughs>
Evet. Bir dahaki renk geliyor.
Bir şey diyeceğim.
Ee, söyle canım.
Ya hani sen yapıyorsun ya. Biz sonra oraya geçsek sonra biz söylesek.
Ama oyunumuz daha bitmedi.
Tamam.
Bitsin.
Oyunun bittiğini mi söyledin?
Çizgiye az kaldı. Bitiş çizgimize az kaldı.
Ben çok az kaldım.
Evet. E, sizce beyaz mı turuncu mu?
Turuncu.
Söyle Poyraz.
Ben de turuncu diyorum Allah aşkına.
İkiniz de bilemediniz. Tın tın.
Diğer soruya geç o zaman. Geç geç.
Sizce pembe mi yoksa yeşil mi? Söyle Poyraz.
Ee, umarım pembe. Ya ben yeşil pembe diyecektim, pembe.
İkiniz de pembe mi diyorsunuz? Poyraz bir adım öne gel. Sen de bir adım öne gel Arin. Evet.
Ama ben öndeyim.
Devam ediyoruz. Ee, sizce
Evet.
sarı mı gri mi?
Gri.
Söyle Poyraz, parmak kaldırana izin veriyorum.
Em, sarı. Gri.
Gri bir adım öne Arin.
<laughs>
Üşüyorum ya.
e, evet, bakalım bitiş çizgisine. Oo, az kaldı.
Ee,
Sizce
Ben öndeyim.
Ben bir adım attım ya.
sizce turuncu mu mavi mi?
Dur. Ben. Lütfen.
Tamam Arin, söyle bakalım.
Hmm, turuncu.
Sence?
Mavi.
Evet, bir adım öne geliyorsun Poyraz.
Ya. Bunu
Sen e, sizce siyah mı beyaz mı?
He.
beyaz beyaz.
Söyle Poyraz.
Ben de beyaz diyorum.
Evet, iki adım öne geliyorsunuz. Ama e, Arin bir adım önde olacak, tamam mı? Arin bir adım önde olacak. Arin bir adım öne gel.
Vallahi ben de hala önde.
Tamam. Tamam. Şimdi bir renk daha geliyor. Az kaldı. Bitiş çizgimize çok az kalmış. Sizce
Evet.
Evet.
e, sarı mı yeşil mi?
Ha, yeşil.
Yeşil.
Ben de yeşil.
İkiniz de yanlış. Dın dın. Sizce mor mu mavi mi?
He, mavi mavi.
Mor mor.
Arin bir adım öne gel. Hayır Poyraz. Evet, çok az kaldı.
Ben bir adım atarsam buraya, oraya geliyorum zaten.
Kanka ben.
Peki e, söylemediğim bir sürü renk var biliyorum ama şu an aklıma gelenleri söylüyorum. E, pembe mi turuncu mu?
He.
Pembe pembe.
Pembe, ben de pembe.
Evet, ikiniz bir iki adım öne. İkiniz de adım atıyorsunuz ama Arin senden bir adım önde olacak Poyraz. Tamam mı? Çünkü Arin senden bir adım önde olacak Poyraz.
Neden?
Çünkü o doğru o doğru söyledi ya, sen ondan bir adım geridesin. Birazcık daha arkada dur Poyraz. Birazcık daha arkada dur. Belki bilirsin yani. Belki aynı anda bitirirsiniz. Bilemeyiz. Evet, son sorumuza geldik. Bakalım aynı anda mı bitireceksiniz? Sizce içimde tuttuğum renk
Ne?
kahverengi mi
Ben kaldırdım.
yoksa
Ben kaldırdım ilk önce.
turuncu mu?
İlk önce ben
Ben ben ben ben ben.
Tamam, söyle Arin.
kahverengi.
Poyraz.
Kahverengi.
Tın tın. İkiniz de, ikiniz de yanlış.
Hey!
Ee, sizce sizce pembe mi mavi mi?
Pembe.
Ben mavi diyorum.
Bir adım öne geliyorsun Poyraz.
Hey. Oy.
Şimdi ikiniz de eşitsiniz. Son soruyu soruyorum ve oyunu bitiriyorum. Sizce şu an aklımda tuttuğum renk hangisi olabilir?
Ee,
Beyaz mı? Siyah mı?
Kaldırdım ben. Ben siyah.
Söyle Poyraz.
beyaz.
Sen?
Ben siyah. Ben siyah dedim.
Evet Poyraz, bir adım öne geliyorsun.
Hey hey hey.
Evet, ikiniz de birbirinizi alkışlıyorsunuz ama çok güzeldi. Arin alkış.
Şey nerede?
Hey.
Ne?
Taş var.
Ne vardı?
Taş.
Alkış yapacak mısın Arincik?
Taş nerede?